E, B ve C vitamini oldukça fazla içinde, inanılmaz derecede fazla.
E, B ve C.
Ayrıca A vitamini de bulunduruyor. Kalsiyum, potasyum, sodyum ve niasin bulunduruyor içinde. Biraz önce dediğiniz gibi 100 gramında 19,5 gram protein var. Yani etin 100 gramında 25 gram, bunda 19,5.
Bundaki. Evet, evet.
Neredeyse et kadar proteine sahip. Sadece tek fark <laughs> 54 gram yağ var içinde ki karbonhidrat inanılmaz derecede yüksek ve 100 gramında 594 kalori var.
Çok kalorili.
Ya inanılmaz yüksek. Tabii insan bir bakmak lazım. Hani biz genelde şey yaparız ya, yerim seni deriz bir şey. Yani biraz düşünmek lazım.
Evet, evet.
Tadında yemek tabii ki faydalı ama abartmamak lazım. Kalbi koruyor, kalp hastalıklarına iyi geliyor, akciğer iltihabını temizliyor, böbrek ve mesane kumlarını döküyor, göğsü yumuşatıyor, öksürüğü kesiyor, böbrek ve safra kesesi ağrılarını dindiriyor. Aynı zamanda kan şekerinin yükselmesini engelliyor, cinsel gücü arttırıyor, bedeni ve zihni dinlendiriyor, aynı zamanda da kalbi kuvvetlendiriyor.